Tamam.
Şimdi üfle.
Buraya bakın hepiniz.
İyi ki doğdun Vanessa. İyi ki doğdun. Üfle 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 üfle.
Üfle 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 üfle. Bir tane kaldı. Onu da üfle. Oley!
Alkış.
Güle güle güle.
Yine. Yine. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Bravo, bravo.
Yavaş kız yanmıyor.
Hadi şimdi anneyi öp, fotoğraf çekelim.
Anne gelecek mi eve?
Özledin mi anneyi Vanessa?
Vanessa anne özledin mi? Ne diyor? Sorsana.
Buradayım abi. Sağ ol. Vanessa
Bak burada.
Bitirdi. 4 senelik.
Hı hı.
Sizin
Kaç dil biliyor abi?
4 dil biliyor. Rusça,
Annemin.
Ha,
Anne foto var.
evet. Biraz daha kaldır yukarıya doğru.
Var anne foto. Anne bu.
Evet. Gelmesini istiyor musun?
Evet, daha istiyor.
Şimdi.
Burada. Burada.
Evet.
Ne iş yapıyordu abi hastane önce?
Bir tere bu.
Öğretmeniydi şeyde, Rusya'da
Ben bir tere bu.
Göster bana Valencia'nı.
öğretmeniydi.
Varsa bu.
Rusya'da öğretmen.
Hı hı. Burada
Burada bir emlak firmasında hem okuyordu hem çalışıyordu.
emlak danışmanı.
Evet ya, hiçbir rahatsızlığı yoktu.
Hayat olmak istedi.
Çek.
Sapasağlam kadın, hiçbir rahatsızlığı, hiçbir yeri ağrımıyordu. Neden gitti? Bizim de haberimiz yoktu.
Tere var.
Bizim haberimiz de yoktu. Ne oldu, ne olmadı? Sonradan duyduk. 28.07'de 2017 tarihinde hastaneye çağırdı. Saat 11 mi 12, ben iş yerinde oturuyordum. Çağırdı. Gelsem orada yoğun bakımda baygın bırakılı. Söylediler ki bir iki gün sonra şey olur, düzelir, her şey normalleşir. Ona göre hiç sıkıntı şey etmeyin, rahatsız olmayın, kendinizi şey yapmayın. İşte bir 10 gün, 12 gün o hastanede kaldı. Bir şey olmadı. Ondan sonra taburcu ettiler.
Hı hı.
Güne kadar oradaydık. Zaten 3 aydır diyorlar gidin eve, gidin. 3 ay yok da 3 yıl diyorlar gidin eve, gidin eve falan. Ama 3 aydır her gün başladı şey yapmaya, taciz yapmaya bizi ki eve götürün, eve gidin, evde bakın, bizim işimiz bitti. Ben de söyledim ki buraya yürüyerek geldi, yürüyerek eve gönderin. Çünkü bizim mahkemelik süreçeli oluyor. Ertesi gün işte birkaç gün önce, 4-5 gün önce salı günü müydü? Çarşamba, salı günü polis, ekipler bütün yığılmış, taburcu ediyorlar. İşte bir yere götürmüşler, taburcu etmişler. Nere bilmem, işte ben de gitmemişim. Abisi gitti baktı. Bir şey böyle oradan da beni arıyorlar. Bakıcı istiyorlar. Ben de söyledim. Kim göndermişse ondan gidin bakıcı isteyin. Bilmiyorum, bir şey belediyenin bakım, palyatif bakım merkezinde mi? Çünkü abisi gitti, gördü, görüştü. Onu istiyorlar, bir şeyler istiyorlar. Sonra oranın müdürü beni aradı.
Dedi ben en fazla bir ay bakabiliyorum. Bir ay sonra işinize bakın, yerinizi ayarlayın. Bilmiyorum ne yapalım.
Hı hı. Eş.
Şu an makine şeye bağlı, boğazından nefes delik şey var, nefes borusu var oradan.
Hı hı.
Mideye de beslenme şey var, makineyle besleniyor, yatıyor.
Hiçbir hareket yok, konuşma yok.
Hiç konuşma yok, bir şey yok, eli kolu oynamıyor, yatıyor, sadece yapıyor.
4 yıldır böyle.
4 yıldır böyle sağ olsun işte bakıcı bakıyor. Bakıcıya da ben ücretini ödüyordum, hem sigortasını hem ücretini ödüyordum. Süreç devam ediyor.
Ne yaptınız?
Avukattan sorun o daha iyi bakıyor, takip ediyor avukat. Hukuki süreç devam ediyor. İşte bir şeylere itiraz ettik, evraklara. Başka evrakları istiyoruz çünkü evraklar verilmiyor hastaneden.
Fotoğraf.
Hangi evrak lazımsa onları vermiyorlar. Avukat kanun işlemine avukat bakıyor. Ben o işlerden fazla şey etmem. Kadın nasıl yürüyerek gitti öyle de yürüyerek eve göndersinler. Bizim başka bir şey istediğimiz yok onlardan.
Hı hı.
Nasıl ki kabul etmişler öyle göndersinler. Evet, sapasağlam gitti.
Sağlam bir kadını
Sapasağlam eve gelsin. Başka bir şey istediğimiz yok onlardan. İki tane çocuk var.
herhalde.
Biri zaten küçük 3 aylık idi. Büyüğü de 2,5 yaşındaydı. Şu an büyüğü 1. sınıfa gidiyor. Küçüğü de kreşe gidiyor. 4 yaşın, 4,5 yaş oldu. Kreşe gidiyor. Hastaneye de ücretini ödemiş. Bizim kadından da o zaman 5000 lira almış. Ne fişi var, ne şeyi var, ne nasıl almış, ne yapmış. Vergisini ödemiş mi, ödememiş mi onu da bir araştırmaya lazım devletten bakma. Çünkü ben bu işin peşini bırakmam. Bir sıkıntı, hiçbir şey yoktu, ne sıkıntısı, hiçbir şey yoktu.
Yani
Eşim zaten Akdeniz Üniversitesi bitirdi, işletme fakültesi.
hı hı.
Çocuk işte Nisan, 27 Nisan'da çocuk oldu. Ondan sonra şu işte
Bu fotoğraf çekeceğim.
27 Nisan'da çocuk oldu. İşte 28.07'de de ameliyata gitmiş. 3 aylık çocuğu. Hayat da bize neyimize lazım bilmiyorduk biz. Bileydik hayatta.
Bu fotoğraf çekeceğim.
Çünkü gerek yok öyle iş.
Çekiyorum.
Şimdi çocuklara sağ olsun bakıcı evde var. Ücretini ödüyordum. Evde bakıcı bakıyordu küçük çocuğa. Hastanede başka bakıcı var. Ona da ücret ödüyor sigortasını. İşte iki bakıcıyla geçiniyoruz. Götüreceğim hastanenin önüne ben. Bakayım devlet gelsin baksın. Oradan da alırsalar hastanenin önüne götürsünler. Ne yapalım? Siz bizim yerimizde olsanız ne yaparsınız?
O zaman benim fotoğrafımı çekin. Bak.
Karaçay, Çerkez'de, Kafkas'ta yaşıyor.
Buraya fotoğraf. Dondurma.
Alıyorsunuz. Hayatta Rusya'da almazlar. Yeni ameliyat olmuş. Yeni zaten sezeryenle ameliyat doğum yapmış. Sen nasıl? Dedi biz o işe bakmıyoruz. Biz de görmüştüm. Sadece hastanede başka görmedim. Kaçıyor benden.